Merhaba arkadaşlar. Erkenci Kuş kanalında hoş bulduk. Sizlere yepyeni çok güzel Can Yaman ve Demet Özdemir'in romantika dolu fotoğraflarının e, sizler için sunmak istedim arkadaşlar. İkilinin birbirinden güzel, çok güzel fotoğrafları çıktı arkadaşlar. Sizler için de sunmak istedim. Demet Özdemir ve Can Yaman'ı birbirine çok yakıştırıyorlar ve ben de sizler için paylaştım. Umarım beğenirsiniz. Daha detaylı bilgi için kanalıma abone olmanız ve videolarımı izlemeniz yeterli. Sizlere Can Yaman'dan ve Demet Özdemir'den çok güzel kareleri sizler için sunacağım arkadaşlar. Şimdilik hoşça kalın diyorum. Yeni videomuzda görüşmek üzere. İyi seyirler.